Arkadaşlar selam. Yeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir tane Dynamike haritası yaptık. Efsane bir harita arkadaşlar. Kesinlikle sizin de yapıp arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz efsane eğlenceli bir harita. Harita bu gördüğünüz gibi. Dynamike'lar arkadaşlar buradan atlaya atlaya ortaya ulaşıyor. Bakalım kim kazanacak? Hazır versin herkes. Birinden ses sekiyor, o sesi kapatsın. Abi her videoda aynı şey arkadaşlar. Bak bu ayıptır ya. Gerçekten ayıptır yani. Şimdi biz burada emek veriyoruz. Niye dikkatimi bozuyorsun diye bir edit var ya. Aynen öyle abi. Şimdi arkadaşlar böyle Dynamike olarak atlıyoruz. İlk başta burayı salın, ben gideyim. Şurayı arkadaşlar kırmışlar. Ben şöyle atlaya atlaya gideceğim. Burayı salın ama ya. Arkadaşlar böyle arkadaşlarınızla atlaya atlaya gidiyorsunuz. İlk sona kim ulaşırsa o kazanıyor. Şurayı da şey yaptık. Böyle atlayalım. Şimdi arkadaşlar size göstermek için ben böyle yapıyorum da şurayı kırmadık ya. Hep burayı unutuyorum ya. Dynamike'ı da çok fazla oynamıyordum. Önceden kasmıştım kupasını. Uzun zamandır Dynamike oynamıyorum. O yüzden biraz yavaşım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu arada güzel videolar sizi bekleyecek. Bir tane animasyon videosu çekecektim. Ama bugün bu harita geldi. Bu haritayı oynayalım dedik. Bak harita kolay arkadaşlar. Şöyle sona geliyorsun. Sonra arkadaşlar sonda VS atıyorsun. Arkanda Cyberhawk var. Gelen var mı ortaya? Yok. Yan taraftan da yapanlar var arkadaşlar. Diğer taraftan da gelenler var. Kimse gelmemiş. Biz gidelim buradan gelen arkadaşlara şey yapalım. Karadeniz selamun aleyküm kardeşim. Hadi evine. Gelemezsin. Cyberhawk. Hayır ya. Hayır ya. Ultiyi Cyberhawk'a kullansaydım keşke. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane zevkli bir harita. Bir kere daha oynayalım ya. Tadı damağımda kaldı. Tadı damağımda kaldı haritanın. Bir kere daha oynayalım hızlıdan. Harita çok eğlenceli ama biraz şey sürüyor. Ya da zaman çabuk geçiyor. Harita eğlenceli olduğu için hani 2 dakika geçmiş. Ben hiç 2 dakika geçti sanmıyorum. 10 saniye geçti falan sanıyordum. Şimdi arkadaşlar buraya doğru atlayacağız. İlk başta Cemile atladı. Şimdi biz de atlayalım şöyle. Attım Cemile'nin yanına. Cemile orayı kırdı. Biz de şöyle kaçalım arkadaşlar Cemile ile birlikte. Cemile sakın atma bak ben öleceğim. Canım yok.
Tamam tamam geldim.
Tamamdır. Cemile'yi geçtik arkadaşlar. Cemile de yanımıza geldi. Cemile ölmezsin inşallah. Tamam ölmedi.
Sakın atma, sakın atma.
Arkadaşlar böyle de taktik yaparız işte. Ölmemesi için böyle erkenden gittik arkadaşlar. Gerçi ön tarafı ben kırdığım için onlar rahat geliyor. Hiçbir şeyle uğraşmıyorlar.
Yani.
Tak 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 diye böyle atlıyoruz arkadaşlar. Aslında şeyi denemek istiyorum ya. Buradan ulti atsam direkt ortaya gider miyim? Onu denemek istiyorum. Arkadaşlar yine ilk ben gidiyorum galiba. İlk gitmek çok avantajlı mı bilmiyorum.
Of.
Oğlum atlasana lan.
Ah sen ya.
Atlamadı. Ben buraya sıkıştım mı? Hah geldim. Şurayı kıralım arkadaşlar. Biraz kendimize alan açalım. Oğlum Master ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar Karadenizli geldi.
Pardon abi. Oto bastım.
Ya şerefsiz Karadenizli ya. Ben ortayı kırıp da kendime yer açacaktım. Helal lan Master. Şerefsiz Karadenizli'yi de öldürdü arkadaşlar Master. Kazandık. Bir tane daha oynayalım mı ya? Çok eğlenceli değil mi harita?
Evet çok eğlenceli.
Evet, çok güzel sarıyor.
Ama birkaç tane böyle yanlardan falan da gel. Bak ne eksik biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bu harita yapmada var ya. Gazı kapatma olacak arkadaşlar. Mesela gazı istersen açacaksın. Gaz olmasa gerçekten efsane eğlenceli. Daha ne haritalar olur da gaz her şeye engel arkadaşlar. Bir Among Us haritası yaptık. Efsane güzel ama gaz engel oluyor. Çok çabuk gaz geldiği için harita güzel olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada benim şeyim nerede? Tamam. Böyle koşalım. Şerefsiz Karadenizli bizi öldürmeseydi orada da birinciydik arkadaşlar. Şöyle attım direkt. Allah nereye attım lan? Hadi Larin. Koştu Larin gidiyor. Larin bir tane daha attı. Cemile'yi öldürdü Larin. Vallahi Cemile'cim kusura bakma. Master atma. Master sakın atma. Master sakın atma. Bak ölürüm. Master sakın atma. Ben niye atlayamadım? Master sana atarsam ölürsün. Bekliyorum.
Tamam abi. Bekle.
Master niye gitmiyor?
Niye geçemedim?
Heh, oldu abi.
Hah gitti. Senin canın full dur.
Önce şuraya yıkalım.
Aynen kralım. Senin canın yüksek değil.
Evet.
Ölmezsin galiba böyle. Master atlamıyor ya bazen.
Dur abi. Ben de atlayayım.
Anlamadım.
Abi şey tam hizasını atacaksın karşısına.
Bence o kadar da önemli değil de. Arkadaşlar Master gel takım olalım Master gel. Karşı tarafı öldürelim bak biz yol arkadaşıyız.
Tamam abi.
Gel yol arkadaşıyız. Aa Master gelmiş Karadenizli hem de şerefsiz Karadenizli.
Abi şu Karadenizli'yi benim için öldürsene.
Bekle Master. Öldüreceğiz bak şimdi Erkan izle.
Abi bekle bir canımı toplayayım.
Master ne yapacağız?
Abi.
Karadenizli hem de şerefsiz Karadenizli. Bence ne yapalım biliyor musun?
Abi ne yap?
Sen atla. Bak şerefsiz ne bastı.
Aksesuar bastı.
Ah be.
Ultin var mı ultin?
Abi sen atlar mısın?
Atlayayım da öldük o zaman.
Direkt at. Attım. Atmadı, ultiyi atmadı. Mouse basmadı. Helal lan. Master al onu.
Master.
Master öldür onu.
Ay.
Abi yine şerefsiz Karadenizli kazandı galiba.
Abi ya.
Emin öldür Emin. Emin Karadenizli'yi öldür.
<laughs> Aga be.
Vallahi yine şerefsiz Karadenizli kazandı arkadaşlar. Şimdi Karadenizli'ye intikam sorma şeyi. Hadi gel lan Karadenizli.
Bir dakika abi.
Gel lan vs lan.
Ben şu an
Hadi başla, hazır verin.
güzel bir şey aldım.
Hasan bak yenmemiz lazım. Bak şerefsiz Karadenizli'yi yenmemiz lazım. Gel lan Hasan.
Evet abi.
Gel lan şey.
Öldürmemiz gerekiyor abi.
Gel lan Karadenizli. Bakalım sen Karadenizliysen biz de Rizeliyiz.
Gel abi gel.
Hadi bakalım.
Bak şimdi abi.
Fatih abi.
Kır ortayı. Kır ortayı.
Bekle abi.
O ne lan Master? Ha, helal olsun. Şöyle Master ben hızlıdan gidiyorum.
Hızdan duvar.
Biraz da hızlı gitmemiz lazım. Bak Master çok oyalandık biz. Yoksa biz onu geçmiştik. Orada Master biraz oyalayın ya. Arkadaşlar yardımınıza ihtiyacımız var.
Abi ya.
Master'ı diyorum. Karadenizli'yi oyalayın biraz. Bak şerefsiz Karadenizli Erkan'ı öldürdü.
Oy.
Abi.
Hayır.
Ya özür dilerim.
Cemile beni öldürdü.
Mert hiç dikkat etmeden atıyor abi.
Ne yap?
Vallahi Mert ayıp yapıyor işte. Şerefsiz demiyoruz boşuna arkadaşlar. Şerefsiz Karadenizli.
Abi ikinci kez beni öldürdü ya giderken.
Vallahi. Bak işte bu şerefsizliktir arkadaşlar.
Dikkat etmeden atıyor abi.
Abi. Cemile beni öldürdü ya.
Bak bak.
Al ne oldu lan?
Abi hadi.
Ne oldu lan?
Hadi abi. Hadi abi.
Hadi Fatih abi.
Helal abi.
Hadi lan. Öldü be. Öldü be. Şerefsiz Karadenizli'yi öldürdük be. Ne oldu lan?
Helal be abi.
Abi sonunda öldürdü.
Hadi.
Ya ben niye geçemiyorum?
Bakalım sona kim kalacak arkadaşlar. Destan ve Emin kalmış.
Oo.
Şerefsiz Karadenizli'yi öldürdük ya, bizim için bitti.
Gitmiyor. Emin. Dikkat et Emin. Durun canınız da olsun.
Abi ben bahtsızlığa düştüm ya.
Aa gitmiyor. Oradaki şey kafataslarını kırın.
Bence birbirinizi öldürün. Hadi lan, bir şey ortaya atlayamadınız iki kişi.
Oradaki kafatasını kırın bence.
Furkan sen memur adamsın ya. Aa, Cemile gitti.
Kafatasını kırsanıza.
Ya.
Ay.
Ayıp ya.
Kafatası.
<laughs> Aga.
Ay ölüyordu.
Emin kazan.
Emin kazandı. Güzel. Son bir oyun daha oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten efsane eğlenceli. Siz de arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar like istemeyi unuttum. Bu videoyu arkadaşlar gerçekten şöyle güzelinden bir like atın. Devamı gelir bu haritanın. Bu harita gerçekten çok güzelmiş. Eğer siz de benimle oynamak istiyorsanız aşağıda Discord adresim var. Discord adresime gelebilirsiniz arkadaşlar. Hasan ben çok arkada kaldım. Karadenizli sen de kardeşim.
Evet abi fark ettim.
Evet.
Ben koşuyorum arkadaşlar.
Abi ben yardırıyorum.
Yardır yardır da çok fazla da yardırmıyorsun yani Master. Geldim yanına.
Ya sakın atmayın, sakın atmayın, sakın atmayın. Lütfen
Hadi Master.
atmayın. Atma diyorum.
Bekle abi.
Master ben geldim, atma.
Ben can bas.
Atma atma, canım yok. Ana. Öldün mü sen?
Abi.
Ya niye attınız?
Ananı.
Evet abi öldüm.
<laughs> Master.
Atma.
Kardeşim bende. Rahat ol. O şerefsiz Karadenizli'ye gününü gösterme zamanı bende. Kardeşim rahat ol sen.
Süper abi.
Sen rahat ol. Bu işler bende. Arkadaşlar şöyle gidiyorum sona doğru. Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Oğlum atmadı ya. Vallahi atsaydı gitmiştim şu an. Bak yine atmadı.
Abi şey tam dümdüz at.
Vallahi atmadı. Oğlum atmıyor.
<laughs> Abi de yapmıyor.
Bunun biraz dışına at Fatih abi.
Biraz dışına mı atayım?
Evet. O kadar değil. <laughs>
O kadar değil abi.
Atmadı. Destan atmıyor.
Tam karşına at abi.
Oğlum
Sen bir canını doldur, ben ultiyi atayım oraya, ultiyi atayım.
Ta karşısına.
Sen canını doldur.
sıkıştım ya. Sıkıştım.
Hayır, ultiye ölüyorsun.
Vallahi sıkıştım.
Ultiye ölüyorsun. Kendi ultisine at.
Tamam. Cyberok ya. Cyberok. Erkan öldürdü bizi. Ya arkadaşlar orada bug gibi bir şey oldu. Kutuların arasına sıkıştım. Sıkışmasam almıştım. Neyse Erkan kazandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harita efsane. Siz de oynamak istiyorsanız aşağıda Discord adresim var. Discord'a gelerek beraber oynayabiliriz. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.